Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Muhterem kardeşlerim, hepinizi Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Bizler bu dünyada bir misafiriz. Misafirlik süresi bittikten sonra her birimiz ebedi alem olan ahiret alemine göçecektir. Bize düşen bu dünyada Cenab-ı Allah'ın emir ve yasakları doğrultusunda hareket etmek, Allah'a kul olmak, Allah'ın emirlerini yerine getirmek ve yasaklarından kaçınmaktır. Bu dünyada görevini layıkıyla yerine getirmeyenler ahirette pişman olurlar ki ahiretteki pişmanlığın hiç kimseye bir faydası yoktur. Çünkü ahiret yolculuğu geri dönüşü mümkün olmayan bir yoldur. Bu yüzden aklı başında olan bir insan ahiret alemine gitmeden önce bu dünyada Allah'a kul, peygamberine ümmet olur ve kulluk vazifelerini en iyi şekilde yerine getirir. Nasrettin Hoca'nın bir fıkrası vardır. Nasrettin Hoca bir gün bir çocuğa su testisini verir ve o su testisiyle çeşmeden su getirmesini öğütler. Testiyi çocuğa verdikten sonra çocuğu göndermeden önce çocuğa bir tokat yapıştırır ve öyle gönderir. Nasrettin Hoca böyle davranınca çevresindekiler bu durumu hayretle karşılarlar. Derler ki ey hoca, çocuk herhangi bir vukuat yapmadı, herhangi bir yanlış yapmadı, testiyi kırmadı, herhangi bir suçu yok iken neden sebepsiz yere bu tokadı çocuğa vurdun deyince Nasrettin Hoca şöyle cevap verir. Testiyi kırdıktan sonra vurmanın bir kıymeti yoktur. Bu kısacık fıkra aslında bizlere çok şeyi anlatır. Yani iş işten geçtikten sonra insanın aklının başına gelmesinin bir kıymeti yoktur. Yani bu dünyada diyelim kişi nefsinin istek ve arzularına göre hareket ederse, gününü gün ederse, Kur'an yolundan, İslam yolundan, peygamber yolundan gitmeyip her türlü günahı, pisliği işledikten sonra ahirette yanlış yaptığını farkına varsa, pişman olsa bunun bir kıymeti, bir ehemmiyeti var mıdır? Yoktur. Bu sebeple akıllı olan insan bu dünyadayken aklını başına alır, ölüm ötesi için hazırlık yapar. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ne buyuruyor? En akıllı insan ölümü düşünen ve ölüm ötesi için hazırlık yapandır. Aciz kimse ise nefsinin heva ve hevesine uyup Allah'tan temennilerde bulunandır. Kıymetli kardeşlerim, denilmiştir ki mahşer aleminde, ahirette hesap bu dünyada kendisini hesaba çekenler için kolay olacaktır. Mahşerde hesabımızın kolay olmasını istiyorsak bu dünyada kendimizi hesaba çekelim, ölçülü ve dengeli hareket edelim. Namazımızı kılalım, orucumuzu tutalım, zekatımızı verelim, İmkanımız varsa hac edelim, iyi ahlaklı olalım, Güzel ahlaklı olalım. Allah'ın haram kıldığı şeylerden, faizden, içkiden, kumardan, zinadan, her türlü fuhşiyattan kendimizi muhafaza edelim. İnsanların çoğunun yanlış yapması o işin meşru olduğunu göstermez. Bizler için mihenk taşı Allah'ın kitabı olan Kur'an ve onun peygamberinin sünnetidir. Biz bunların izinden gidersek Allah'ın izniyle yolumuzu şaşırmayız. Her iki cihanda da mesut ve bahtiyar oluruz. Cenab-ı Allah bizleri bu kullarından eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.